Yüzde on beş vergi diliminde vergi ödemesini bunu aşan tutarın
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition ücretsiz şekilde nasıl indirilir onu göstereceğim. Ya ilk önce Aptoide'yi indirmeniz gerekir. Aptoide'yi de sizlere göstereyim. <clears throat> Şuraya şöyle sadece Aptoide yazıyorsunuz. Aptoide yazıyorsunuz sadece. Şu an yukarıdan da şeyleri sileyim. Şarj bitip şarj şeyi yapmasın zaten, bitti bitiyor bittiği kadar. iki. Şuradan şuna bas. İnternet tarayıcı üzerinden yap. Şurada ee, bir açılsın. Bayağı bir sayfam var. Onun için ım, zor açıyor. Biraz kasıyor bir de. Heh. Burada gördüğünüz gibi install Aptoide var. Oraya basıp indiriyorsunuz. Ben de şimdi var Aptoide. Ee, sonra buraya gelip e, şurada iniyor, görüyorsunuz zaten. Ben de şurada var hemen. Ee, sonra bu arama kısmına Minecraft Pocket Edition yazıyorsunuz. Minecraft P Pocket Edition yazdık. Minecraft Pocket Edition. Ee, sonra biraz aşağı inip şurada başka diğer mağazalarda tuşu var. Oraya basıyorsunuz.
Üstüne çıktı. Üstelik bazı yerlerde gölgede tam kırk sekiz dereceye ulaşması bekleniyor. Son iki üç gündür sıcaklık iyice kavurunca ağaçların gölgesine sığınmak şart oldu. Ama bu daha başlangıç.
Ve yükleniyor. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft Pocket Edition. Şöyle, şöyle üstüne basayım, açsın. Heh. Sürüm sıfır nokta dokuz nokta beş benimki, fakat e, şey de işte arkadaşlar bu şekilde indirebilirsiniz Minecraft Pocket Edition'ı. Video izlediyseniz ve beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.